İyi uyuyabildin mi?
Hasta gibiyim. Uyuduğumu bile anlamamışım. Çok uyudun mu?
Yani.
Sen ne yapıyorsun böyle?
Acıkmışsındır. Üşüdün de tabii. Sıcak bir çorba iyi gelir dedim.
Bana mı yaptın?
Evet. Evet. Hadi gel. Evet.
Teşekkür ederim.
Şu yastığı da arkana koyalım.
Çok sağ ol.
Evet. Bakalım beğenecek misin?
Bunu gerçekten sen mi yaptın? Mükemmel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Senin yemek yapabileceğini aklımdan geçirmezdim.
E, bunca yıl yalnız kalınca insan ister istemez öğreniyor.
Hmm. Yani ben de yıllarca yalnız yaşadım ama yüz elli sene de yalnız yaşasam bu çorbayı yapamam Murat.
Beğenmene sevindim. Afiyet olsun.